Sinan Yılmaz'ı ne zamandır tanıyorsunuz?
Üniversite zamanlarından beri.
Neden duraksadınız?
Yani o zamanlardan tanıyorum ama yeni samimi olduk.
Şu anda yakın mısınız? İlişkinizi nasıl tanımlarsınız?
İş ortağım.
Peki iş yerinde nasıldır? Personelle ilişkileri sinirli midir?
Yok. Bütün çalışanlar kendisini sever.
Olay anında Sinan Yılmaz'ın nasıl bir ruh halinde olduğunu biliyor musunuz?
Sinirliydi.
Ne kadar sinirliydi? Sadece kızgın mı? Gözü dönmüş halde mi? Daha açıklayıcı tanımlar mısınız?
Kızgın demek en doğrusu sanırım.
Motoru sürerken Barış Bey'in karşısından mı geliyordu?
Duygu'yu izleme işini kime devrettin?
Şirketin şoförlerinden Hayri ilgileniyor.
Her gün rapor almayı ihmal et.
Merak etmeyin Barış Bey.
Gidebilir miyim?
İfadenizi imzaladıysanız tabii.
Teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Açmıyor.
Ne yapacağız şimdi?
Ne yapacağız? Bekleyeceğiz. O emniyete gitti, ifade falan verecekti. Arar birazdan abi, bekleyeceğiz.
Hemen geliyorum abi diyeli tam bir saat oldu bak Duygu. Tam bir saat.
Ya tamam. Duş, giyinme falan derken öyle zaman çok çabuk geçmiş.
Tamam neyse hadi çıkalım hemen.
Abi, nereye gittiğimizi söylemeyecek misin? Ne için yardıma ihtiyacın var?
Gidince görürsün.
Pelin'le ilgili bir şey. Evet, Pelin'le ilgili bir şey. Ne yapıyoruz? Sürpriz mi yapıyoruz? Ne yapıyoruz? Hediye seçmene falan mı yardım edeceğim? Ne yapacağım ben?
Onun gibi bir şey işte.
Alo Başak.
Peluşum, Simoş hazırlanıyor. Biz çıkacağız birazdan. Sen ne yaptın?
Ben de emniyetten çıktım şimdi. Eve mi geleyim, direkt doktorda mı buluşalım?
Direkt doktora geçsen.
Tamam, orada görüşürüz o zaman.
Bir dakika dur. Sinan ne yaptı? Çıktı mı?
Bırak şimdi Sinan'ı Başak, hadi Simay ile ilgilensen, kapattım.
Tamam dur. Bir şey daha var.
Başka ne var?
Hakan'a söylemeyecek miyiz? Olmaz böyle.
Tamam, ben ararım. Sen Sima'ya bir şey söyleme sakın.
Tamam hadi. Simoş, hazır mısın?
Gel bakalım.
Çıkıyor mu?
Bengüsü sana emanet. Tamam. Biz fazla gecikmeyiz, tamam mı?
Tamam, merak etmeyin.
Hadi görüşürüz.
Ne oldu, sen beni affettin mi? Dün böyle bir pozlar mozlar çıktın gittin, he?
Ya tamam oğlum, gerginim biliyorsun işte. Özür dilerim, uzatma tamam.
Yok oğlum, bir şey uzattın falan yok ya. Benim de canım sıkkın oğlum. Pelin emniyete gitti ifade vermeye. Arayan yok, soran yok, merak ediyorum abi.
Hadi ya. Ya hadi gidelim emniyete bakalım neymiş ne değilmiş.
Vallahi ya.
Ha.
Gidelim abi, ben çok merak ettim. Durdukça geriliyorum çünkü.
Ya bir dakika. Ha, Pelin arıyor.
Aç bakalım ne diyormuş.
Efendim Pelin. Ne? Ne diyorsun sen ya? Saçmalama Pelin, yapam... Nerede? Nerede? Saat kaçta? Tamam, tamam, tamam.
Ne olmuş abi?
Abi Simay randevu almış, çocuğu aldıracakmış. Yani imzam olmadan yapamaz diyordum ama ben.
Ne, bugün mü aldırıyor?
Evet. Şimdi benim gitmem lazım Bülent. Hadi kaçtım.
Tamam tamam, koş sen, ben giderim tek başıma.
Ne tarz bir şey düşünüyorsun? Kolye, küpe.
Yüzük.
Abi, yoksa... Ah, İnanmıyorum sana.
Telefonum çalıyor Simay.
Duyuyorum.
Niye açmıyorsun? Hakan'ın zil sesi o yüzden. Ya belki adam bir şey diyecek. Açar mısın şu telefonu?
Müsait değilim, açamam.
Ah Simay, ah, ah, ah.
Çok oldu mu geleli?
Yok, az önce geldim ben de.
Simay Hanım, belgeleri doldurmanız için sizi içeri alalım.
Biz buradayız.
Aradın mı Hakan?
Aradım.
Geliyor mu?
Yani umarım gelir. Gelmezse de yapacak bir şey yok. Simay'ın kararına saygı duymak zorundayız.
Gelir Hakan ya. Kesin gelir.
Hadi abicim, hadi ya, hadi.
Sinan! Geçmiş olsun. Kardeşim. Gel.
Duygu beğenir değil mi?
Bence beğenir. Yani tam onun tarzı. Hem mütevazı hem şık.
Bak zevkine güveniyorum.
Ne zaman teklif ediyorsun?
Bu gece.
Vay be! Abim hayatının en büyük adımlarından birini atıyor. Çok heyecanlı.
Yalnız bir şey değil mi? Pelin hiç renk vermedi. Bir ara ciddi ciddi aleyhine ifade verecek sandım ben.
Vallahi ne yalan söyleyeyim, bir ara ben de korktum.
E sen korkmaya devam et zaten. Aleyhine ifade verdi diye sana karşı yumuşadı sanma.
Ben onu yumuşatırım Bülent. Sen merak etme. Zaten restoranda birlikte geçireceğimiz bol bol vaktimiz olacak.
Ha restoran demişken, orada da seni bir sürpriz bekliyor, haberin olsun.
Ne sürpriziymiş?
Gidince görürsün.
Gitmeden şu üstümü değiştireyim de bir.
Tamam, önce bir bin de.
Tamam.
Önden pazarlık, önden pazarlık.
Efendim abi?
Neredesin doktor? Restoranda mısın? Akşam yemeğe geleyim diyorum.
Abi ben bu akşam müsait değilim. Başka zaman yapsak?
Barış Altınay'la meseleni anlatacaktım. Sabırlıyımdır, tamam ama çok da bekletme.
Tamam abi. Yarın işe gitmeden uğrarım sana. Konuşuruz.
Öyle olsun. Yalnız gelmezsen ben sana gelirim biliyorsun.
Biliyorum abi. Biliyorum. Yarın görüşürüz.
Şşş. Kimle konuştun sen? Nereye gidiyorsun sabah?
Eski bir tanıdık ya. Hadi atla.
Peluş nerede kaldı bu kız? Operasyon almamışlardır değil mi Peluş?
Yok canım. Bize haber vermeden girer mi?
Hakan'ı arasana bir daha.
Hayır Başak, aradık. Yuvasını kurtarmak istiyorsa ne yapıp edip gelir.
Kızlar. Ne oldu? Anladı değil mi doktor imzanın sahte olduğunu, yapmayacak operasyon değil mi? Ya Başak sussana.
Ne alakası var? Gireceğim birazdan. Ya Simay, birkaç gün ertelesen, biraz daha düşünsen.
Pelin yapma ne olur.
Simay Hanım, buyurun sizi operasyon odasına alalım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.